Şehit edilen ilk peygamber kimdir?
Şehit edilen ilk peygamber. Bak şu anda hiç hatırlayamadım.
Vallahi bilmiyorum.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Şehit mi olmuştur peygamberimiz?
Kendiliğinden ölmüştür de bilemedim abi.
Yine de şehit olmuştur diyorsun.
Hazreti Davud değil miydi? Hazreti Davud.
Davut. İlk şehit edilen peygamber kimdir?
Vallahi ya öyle bir şeydi ki.
Şehit edilen ilk peygamber.
Tamam. Bilmiyorum yani, yalan söylemiş olurum.
Bilmiyorum.
Şehit edilen ilk peygamber kimdir?
Hiç bilmiyorum. Bilmiyorum.
Biliyor muyuz?
Şimdi aklıma <laughs> gelmiyor.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Eşya.
Kimdir?
Eşya peygamber.
Eşya peygamber değil mi?
Evet. Evet.
Doğru cevap geldi. Sonrasında kimler şehit edilmiştir biliyor musunuz?
Hatırlayamayacağım şimdi.
Hazreti Yahya ve babası Hazreti Zekeriya.
Zekeriya.
Ama ilk şehit olan Hazreti Eşya peygamber.
Eşyanın tersini söylersen aşı olur.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de
Sağ olun doğru bilgi için, teşekkürler. Şehit edilen ilk peygamber kimdir?
Peygamberlerin hiçbiri şehit edilmedi. Yalnız İsa Aleyhisselam Allah katına yükseltildi. Şehit edilmedi yalnız. Çarmıha gerilen İsa değildi. Kur'an-ı Kerim'e göre. Hiçbir peygamber şehit edilmedi.
Evet. Kur'an kaynakları Hazreti Eşya şehit edilmiştir diyor.
Bakın Kur'an kaynakları öyle diyorsa biz bu Kur'an-ı Kerim'e ihlaslı olanları, sabırlı olanları ve düzgün gidenleri, ihlaslı olanları isimlerini yazdık. Diğerlerinin ismini yazmadık diyor.
Evet.
Bu neden? Yani peygamberlerin diğerlerinin ismi niye yazılmadı? Onu bir iş düşündüğümüz zaman onlar peygamberlikten çıkmıştır. Çünkü hadiste ne yazıyor biliyor musun? Bir hadis okudum. Hadis kitabını okuyorum. Hadis geldi önüme.
Evet.
Dedi ki, diyor ki Allahu Teala bir insanın kaderine yazdıysa, arına yazdıysa cennetlik diye ne kadar günah isterse işlesin bir vesileyle onu affeder diyor. Eğer diyor bir insanın diyor cehennemlik diye yazdıysa diyor ne kadar ibadet ederse etsin bir vesileyle diyor, cehenneme gönderir diyor. Ben buna inanmıyorum. Bu peygamber sözü olamaz. Mümkün değil. Çünkü imtihan var.
Eyvallah abi.
Yanlış mı diyorum?
Doğru söylüyorsun. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın. Eyvallah Çorumlu abi.